Ülkemizde özellikle de İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirlerimizde kuraklık yaşanıyor ve ciddi su kıtlığı çekiliyor. Hatta başkentte gün aşırı su verilmeye başlandı. Bunun yanı sıra insanların genelinde meseleyi küresel ısınmaya ve iklim şartlarına irca etmek gibi bir esbabperestlik görülüyor. Müminlerin bu türlü hadiselere bakışı ve bu şartlarda almaları gereken tavır nasıl olmalıdır?
Batı tarafında bir kuraklık yaşanıyor ve bu bir şeye bağlanıyor. Ama diğer taraflarda da yağmur yağıyor, seylaplar oluyor. Burada da Allah'ın rahmeti yeryüzüne iniyor fakat gazebe inkılap ediyor. Rahmet aslında yani. Yağmura rahmet denmiş ve her damlayla beraber bir melek indiğini söylüyor ehlullah. Onlar sahipsiz değil o damlalar. Fakat yeryüzüne inince herhalde günahlarımızla örtüştüğü, buluştuğu belli bir noktada bir araya geldiğinde farklı bir hal alıyor. Yani manevi bir kimya gibi bir şey. Allah'ın rahmeti olan o şey orada sel haline geliyor. Beri tarafta da işte gözleri kurumuş o bulutlar adeta her şeylerini kıskanıyorlar. İnsanlar inanıyor olsalar buna, az böyle naturalizmden sıyrılsalar, her şeyi esbab-ı tabiiye ile izah etme gibi bir zaaf içinde, bir aciz içinde denebilir ki bu insanlar bu mevzuda düşünce özürlü. İşin arka planını hiç bakmıyorlar. O türlü şeyler hiç mülahazaya almıyorlar. Meseleleri sadece fiziki mülahazalarla ele alıyorlar. Maddi mülahazalarla ele alıyorlar. Oysa ki her fiziki mülahazanın ve her fiziki hadisenin arkasında metafizik mülahazalar vardır. Allah Celle Celaluhu inanıyoruz. Bu kainata hakim midir, değil midir? Kutuplar onun hakimiyeti altında mıdır, değil midir? Bulutlar onun hakimiyeti altında mıdır, değil midir? Arz hakimiyeti altında mıdır, değil midir? Şimdi siz bütün bu mülahazaları görmezlikten geleceksiniz ve aynı zamanda Allah'ın varlığına da inanıyor görüneceksiniz. Bu bir çelişkidir yani. Akidemizde bir çelişkidir bu. Bir dualizmdir, bir ikilem yaşamadır. Yani burada bir kere itikadı gözden geçirmek lazım. Şimdi bazıları hafife alınmıştır. Belki bazıları da yaptı. Diyelim bir kuraklık oldu. Kaç tane mümin böyle yüreği hoplayarak ne olur şöyle çoluk çocuğumuzu, kadın erkek, hayvanları da yanımıza alalım. Birkaç defa, bir hafta sürekli güneş doğarken çıkıp istiska duasında bulunalım. Namazda diyor bazıları ama bizim mezhepte istiska dua ediliyor sadece. Hatta o iş için tefeül açısından hususi bir kısım şeyler de var. Yani meselenin formatı da var. Ne yapılacak? Eller nasıl tutulacak?
Duada neye dikkat edilecek? Kimler oraya çıkacak? Buna kadar fıkıh kitapları meseleyi teferruatıyla anlatmış. Ama kaç tane insan acaba bu mevzuda böyle müftülükleri zorladı? Ne olur Allah aşkına çıkalım, yalvaralım, yakaralım, ağlayalım, edelim. Allah isterse sizin olumsuz gibi gördüğünüz şeylerde olumlu şeyler yaratır. Bir de bakarsınız şu erimeye yüz tutmuş buzullar incimad etmeye başladı. Her şey değişir. Tabiatın çehresi değişir. Kaç defa değişmiştir bu? Şimdi bu önemli bir mesele. Bir ikinci mesele, esas neden kaynaklanıyor bu? Merhum Necip Fazıl bir şiirinde der ki yani Türkiye'deki genel durum Sodom'u, Godum'u, Gomorra'yı geçti. Siz şöyle bir düşünün. Mesavi ahlak diyebileceğimiz İmam Gazali Hazretleri'nin mühlikat şeklinde faslı içinde ele aldığı İhyasında mesavinin bütünü işleniyor Türkiye'de. Yani geçmişte Hazreti Nuh kavminin helakına sebebiyet veren günahların bütünü işleniyor. Hazreti Hud kavminin işlediği günahların bütünü işleniyor. Semud kavminin işlediği günahların bütünü işleniyor. Lut kavminin işlediği günahların bütünü işleniyor. Hatta o dönemde onlar kanunsuz, kuralsız yapıyorlardı. Şimdi bu mesaviyi, o mesavi ahlakı temsil edenler, bunlar hususi kanunlarla koruma altında cemiyetleri var. Bunlara ilişemiyorsunuz. İnsan hakları oluyor o meseleler. Bunların hepsi yapılıyor. Şeytancılıktan alın da cinciliğe kadar. Kimisi şeytana tapıyor, kimisi cinlerle insanların kaderini belirlemeye çalışıyor. Hepsi var. Maneviyat adına da hatta dini gibi göstererek bazı şeyleri, bazı sapıklıkları o din perdesi altında icra edenler de var. Şimdi işin bu yanına hiç eğilme olmuyor tabii. Eğilemezler de zannediyorum. Söylediğiniz zaman hafife alırlar. Fakat bari inanan insanlar bu mevzuda azıcık, azıcık böyle bir hassasiyet ishar etseler. Allah'tan korkun deseler. Bir iki vesileyle arz etmiştim. Seyyidina Hazreti Musa, bu çok muteber kitaplarda ifade ediliyor. Kendi döneminde yağmursuzluk oluyor. Yağmur duasına çıkıyor. Bir çıkıyor, iki çıkıyor, üç çıkıyor, dört çıkıyor, beş çıkıyor. Yağmur yağmıyor. Hazreti Musa'nın Cenab-ı Hak'la mükalemesi meşhur. Nasıl oluyor? Mir'ati ruhuna tecelli ederek oluyor. Bazen ağaçta, bazen taşta oluyor. Ya Rabbi diyor, yağmur duası buyuruyorsun, çıktık yağmıyor diyor. Ya Musa diyor, içinizde günahkarlar var diyor. Evet, şimdi bir bu zaviyeden bakın.
Azıcık eğilin, şu kapı aralığından bakın. Diyor ya Rabbi söyle onları bana diyor. Hayır diyor, ben kullarımın ayıplarını faş etmem diyor. Ne yapacağım o zaman ben? Ölü olmuyor, böyle olmuyor. Hepiniz gidin diyor, tevbe edin. Acaba bizim Müslüman memleketin camilerinde ey Müslümanlar, günahımızdan dolayı Cenab-ı Hak bizi tecziye ediyor. Gelin ne olur bugün sabaha kadar namaz kılalım, hacet namazı kılalım. Ve sonra da ellerimizi açalım, dua edelim. Allah'ım günahlarımızla ümmeti Muhammed'i mahvetme diyelim. Bu kadarcık olsun insaf, yani el insaf. Kaç tane yürekli böyle Allah'a gerçekten inanmış ve kendiyle yüzleşen insan çıkmıştır. O camide kendisini ifade etmiştir de Allah yağmur vermemiştir. Hazreti Ömer döneminde kıtlık oluyor. Hadimi diyor ki bir harabede başını yere koymuştu. Kulağımı ağzıma verdim, dinledim, şunları söylüyordu. Allah'ım benim günahlarımdan dolayı ümmeti Muhammed'i mahvetme. Bence öyle meseleyi götürüp de buzlara yüklememeli, onlara fatura etmemeli. Isınan havaya fatura etmemeli. Evvela fatura edilecek bizler varız. Her şey oluyor, hala biz gaflet içindeyiz. Bin türlü günah işleniyor, tövbe etmeyi düşünmüyoruz. Kim tövbe ediyor? Tövbe nedir acaba? Günah işleyen insan ne yapmalı acaba? Bu mevzuda bir uyanma yoksa o öyle devam eder yani. Mesele böyle tabiatperestliğe, naturalizme, pozitivizme irca edilerek çözülmeden vazgeçilmeli bir kere. Biz maneviyat insanlarıyız ve Allah'ın her şeye hakim olduğuna inanıyoruz. Vallahu yahkumu ma yurid. Allah murat buyurduğu gibi hükmeder ve dilediği gibi şeyler ortaya kor. Kaç tane mümin yüreği hoplayarak bir hafta sürekli güneş doğarken çıkıp istiska duasında kendisini ifade etmiştir de Allah yağmur vermemiştir. Bu işi iştirak eden müminlerin durumlarını sorgulama açısından böyle suizanla gıybete girmek istemem. Fakat televizyonun verdiği şekliyle ben onu şov şeklinde gördüm. Öyle olmaz o mesele. O mesele icabında orada yüreğin durur, bayılırsın, yere yığılırsın, başını yerlere sürersin, sürtersin, elbiseni tersine çevirirsin. Allah Resulü öyle yapmış. O orada saatlerce durmuş, saatlerce içini dökmüş. O gün olmadı, ertesi gün o gün olmadı. Mucize olarak onun bir kere istemesiyle de yağmur yağabilir. Fakat o işin bir usulü var, bir adabı var. Orada televizyonu çağıracaksınız. Kameralar çalışacak orada. Sizin görüntülerinizi alacak. Sonra bir de o meseleyi bir şeye bağlayacaksınız. Yağmur duası da esas. Yağmur yağmamanın vaktidir. Yaparsın. İsterse yağdır, isterse yağdırmaz. O meselenin sonucuyla alakalı bir şeydir. O bizi alakadar etmez. Bizim o mevzudaki mülahazamız böyle tutunduğumuz o memeden süt getirinceye kadar ya yırtılırız, ya ölürüz, ya çatlarız, ya gebeririz, ya sütü alırız.
Şimdi böyle bir azim, böyle bir kararlılık yok. Himmettun, o himmet de bir kurala bağlanıyor. Husuf namazı, küsuf namazı, husufun küsufun vakti doğru. Yağmur namazı da yağmursuzluğun veya duası, yağmursuzluğun vakti filan diyeceksin. Millete bir de mazeret vereceksin. İnsanlardaki o mevzuda direnme, azim, kararlılık, ısrar, temadi arzusunu öldürecek, felç edeceksiniz. Bir de şov yapacaksınız orada. Allah'ın sevmediği ne kadar şey varsa hepsini icra edeceksiniz. Oysa ki mesele öyle değil yani. Koyunu, kuzuyu, danayı, ineği götürüp meleştireceksiniz orada. Çocukların bağırmasını sağlayacaksınız. Annelerin inlemesine bir zemin olacak orası. Babaların ağlamasına bir zemin olacak orası. Ve halis günahsızlığına inandığınız bir adamın el açmasını sağlayacaksınız. Burada istidradi bir mülahaza aralığıyla bir şey arz edeyim. Buraya geldiğimiz seneydi, hiç yağmur yağmadı ve yeraltı sularını yasak ettiler. Ben arkadaşlara dedim ki gidin şurada ağaçların dibinde yağmur duası yapın. Güneşin doğacağı esnada gittiler. 5-6 insandı. Bilmem kimler vardı. Size bir şey mi söyleyeyim? Sübjektif bir hal. Ben dedim ki ben onların içine karışamam. Benim günahlarımdan yağmur yağmazsa şayet o arkadaşlarımızın duası akim kalır. Odamın içinde oturdum, burada içimi döktüm. Pencereden baktım yağacak mı diye. O gün geldiler, inkisar içindeydiler. Dedim ertesi gün bir daha çıkın siz oraya. Ben yine pencereden temaşa ettim onları. Ertesi gün yağmur başladı. O gün bugün hala yağmur yağıyor. Bu kurak zemine inanmak lazım. Allah için döküleceği bir varlıktır. İçini dökmek lazım. Öyle şovlarla, movlarla yağmur duası olmaz. Bu da meselenin bir diğer yanı. Ozon tabakasında delinmeler filan. Allah onu tamir eder. Bu her zaman yanardağlar lav püskürtüyor. Başka şeylerle o her zaman tamir edilebilir. Fakat biz tabiata kastediyoruz. Biz canice davranıyoruz o mevzuda. Ve bu akide bozukluğuyla da meseleyi ona bağladığımızdan dolayı elbette o buzullar da eriyecektir. Belki denizler de yükselecektir. İklim de değişecektir. Çünkü itikadımızca biz onun öyle olacağına inanmışız. Ne olur gelin itikadımızı değiştirelim, bir de farklı şeye inanalım. Allah şu tabiatın çehresini değiştirsin. Evet, o türlü esbabı adiyeye meseleyi bağlayarak haşa bazılarının, bazı semavi din mensuplarının bile günümüzde atıl bir üluhiyet telakkisine mukabil külle yevmin huve fi şe'en, her şeyimize karışan, Damarlarımızın atışını bilen, bakışlarımızı bilen, her zaman yüz iş mizazlarımızda bizi içimizi okuyan, bize şah damarından daha yakın olan bir üluhiyet telakkisine sahip olduğumuzu ortaya koyalım. O Allah her şeye hakimdir. Bir itikat tasihine ihtiyacımız var bizim. Allah'a inananlar Allah'a doğru dürüst inanması lazım. Taalev nü'min saaten. Hele gelin Allah'a bir miktar inanalım. Yeniden inanalım. Şu şekli suri babadan görme, babadan alma inancımızı bir daha gözden geçirelim. Hakikaten onun her parçasının akla, mantığa, hissi selime, aklı selime, kalbi selime müsteniden yerli yerinde olup olmadığını bir gözden geçirelim biz. Ve bir daha elhamdülillah bu mesele böyle çok sağlam, çok rasıhmış. Bir kere daha bunu gördük. Buna ihtiyacımız var bence. Müslüman toplumların buna ihtiyacı var. Sonra Allah'ın bela ve musibetleri karşısında istakbelu enva'al belai bid-dua buyuruyor. Her türlü belaya karşı dua ile mukabelede bulunun buyuruyor Allah Resulü. Yürekten Cenab-ı Hakk'a teveccüh ederek, o toplu böyle herkesi çıkararak yapılacak dualar, bu kuraklıkta da olabilir, başımıza taşların yağmasında da olabilir, zelzelede de olabilir. Eskilerin ifadesiyle afatı semaviye ve afatı araziye, hepsinde Allah'a dua edilir. Fakat ondan daha öte herkes insanlık için çok önemli bir mesele olan böyle bir hususta bazı gecelerini feda ederek kalkıp seccadesiyle buluşarak alnını yere koyup orada içini Allah'a dökerek Cenab-ı Hak'tan fereç ve mahreç dilemesi lazım. 1000 kere belki her gece Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina rişeda ic'al lena min emrina ferecen ve mahreca. Ne olur Allah'ım bizim için bir çıkış noktası deyip yalvarsın herkes. Böyle bir şey lüzumlu görmüyorsa o kadar inanıyor demektir. O kadar inananlara Allah'ın böyle bir muamelesini normal görmek lazım. Allah'tan müstahni davrananlara böyle bir muameleyi normal görmek lazım. Cenab-ı Hak bazen sarsar, tazarru ve niyazda bulunsunlar. Ama onu nankörlükle karşılar, körlükle karşılarlarsa şayet, kalpsizlikle karşılarlarsa musibeti ikileştirmiş olurlar. Miraç ubudiyetin semeresidir. Ve miraç mebde itibariyle Efendimizin kerametidir. Mucize değildir yani. Çünkü mucize olabilmesi için başkalarını ilzam adına onun elinden Allah'ın yaratmasıyla insanların gözünün önünde hasıl olan bir şeydir.
Ama neticesi itibariyle mucizedir o. Çünkü netice itibariyle bazı mesajlar getirmiştir ve bazı şeyler söylemiştir Kureyş'e, işte kervandan su içmiş olması, Mescid-i Aksa'ya kadar gitmesi, Mescid-i Aksa'yı tarif etmesi, bunlar onları ilzam adına yeterliydi. Ama şimdi gökleri gezdim, ben ettim, onların gördüğü bir şey yok ki onlar ilzam etsin yani. O bir icaz olmuyor. Dolayısıyla o yönüyle bir keramettir. Keramet başkadır, mucize başkadır. Bir manada denebilir ki keramet o insanın o mevzudaki sayine, gayretine, cehdine, Cenab-ı Hakk'ın verdiği bütün istidatları, kabiliyetleri o istikamette kullanmasına Cenab-ı Hakk'ın özel, has bir teveccühüdür. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir teveccühle Miraç'ta serfiraz kılınıyor. Bir Miraç şehsuvarı olarak gidiyor. Sonra dönüşte getirdiği armağanlarla, verdiği haberlerle, harikulade eden şeylerle karşı tarafı da ilzam ediyor. Harikulade bir şey ortaya koyuyor. O yönüyle de mucize oluyor. Aynı zamanda bu her insana bir şey anlatıyor. Her insan potansiyel olarak peygamberlikle alakalı bir donanımla serfiraz değildir. Fakat her insan ahseni takvime mazhar olabilecek, cennete ehil hale gelebilecek, Cenab-ı Hakk'ın cemalini görebilecek bir donanımla dünyaya gönderilmiştir. Bu onun mebdeidir bir yönüyle. Bu herkes için söz konusudur. Fakat bunları inkişaf ettirme meselesine gelince burada da izafilik içinde herkes bir noktaya gider, tahtını kurar. Bir insan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öyle bir gecede o türlü bir donanımla çok önemli bir şeye hazırlandığını düşünürse bu çok önemli bir referanstır. Demek ki bu gece zaman itibariyle çok önemli bir gece. Yani bu gecede Cenab-ı Hak başka zamanlarda bir verdiği halde 10 veriyor. Başka zamanlarda 10 vermesine mukabil 100 veriyor, 1000 veriyor. Bir yönüyle belki verilen şeyler o gecenin nemalandırması gibi, bereketlendirmesi gibi bir şey oluyor. Belki bu gözden kaçırılıyor esasen. Yani bazı mübarek geceler vardır ki hususi sizin önünüze seriliyor ama sizin ayağınızın altındaki toprak gibi değil artık o. Farklı bir toprak oluyor. Oraya atıyorsunuz cennet toprağı gibi, anında hemen başak verip çıkıyor ve binlerce başak veriyor. Bir fidanı dikiyorsunuz, mucize eliyle dikilmiş gibi anında meyve veriyor. O geceler öyle geceler. İşte baştan o gecede öyle bir teveccühün olması ve öyle bir zatın o gecede çok önemli, harikulade şeylerle serfiraz kılınması bir referans oluyor. Size diyor ki aman yatmayın, kalkın, ihya edin bu geceyi. Çünkü bu gecede olan şeyler boşa gitmiyor.
Bu gecede her şey bine katlanıyor. Bu gecede fevkaladeden teveccüh oluyor. O geceye mahsus bir ibadet olmasa bile Recepül Hanbeli bu türlü mübarek gecelerle alakalı bazı şeylerden bahsediyor. O gecelere mahsus hususi bir ibadet olmasa bile mesela Berat gecesinde 100 rekat namaz. Ben çocukluğumda kıldığımı hatırlıyorum. 100 rekat namaz deniyor. Aslında sünnet-i sahiyede öyle bir şey yok. Muteber kitaplarda öyle bir şey yok. Fakat zannediyorum yani bu gecede ne kadar namaz kılarsanız madem 100'e 1000'e katlanıyor kılın denmiş. İsterseniz 100 rekat namaz kılın. Kılabiliyorsanız 1000 rekat namaz kılın o gecede. O gecede sabaha kadar başınızı yastığa koymadan ibadet yapın. Çünkü o gecede hiçbir şey boşa gitmiyor. Ya dünyevi hayatınız itibariyle katlanarak size dönüyor veya ahiret hayatınız adına tecil ediliyor. Ahirette vereceğim deniyor burada. Ama umumun isteği haline gelen, umumun arzusu haline gelen bazı dualar vardır ki Cenab-ı Hak dünyada da o duaya icabet buyurabilir. Mesela bu gece dua edersiniz. Hepiniz kalkar dua edersiniz. Başka yerlerde de müminler dua ederler. Allahümme mansurna mansurul İslam'ı vel müslimine vaksul men yurdi hizanene ve hizanel müslimin dersiniz. Cenab-ı Hak yeryüzünde Müslümanların şu anda maruz kaldıkları felaketleri bertaraf edebilir. Umumun isteği haline gelince ekseriyeti itibariyle Cenab-ı Hak o türlü dualara icabet buyurur. Bu biraz zarfın kıymetinden kabul referansı alıyor. Bazı mekanlar kıymetlidir. Mesela Arafat kıymetlidir. Ama orada zaman kıymeti de var. Arefe günü. Mesela Mekke kıymetlidir. Kabe'de yapılan dualar. Kabe'yi ilk gördüğün zaman bu mekana ait bir kıymettir. Orada yapılan dualar havada kalmaz. Mesela Safa Merve arasında sa'i edersiniz. Her iki tepeye, Safa tepesine, Merve tepesine çıkar. Kabe'ye müteveccüh olur. Allah'tan bir şeyler istersiniz. Cenab-ı Hak icabet buyurur. Mesela buyuruyor ki Kabe'de kılınan 2 rekat namaz başka yerlerde kılınan şu kadar namaza tekabül eder. Benim mescidimde kılınan şu kadar namaza tekabül eder. Mescid-i Aksa'da şu kadar namaza tekabül eder. Bunlar mekana ait kıymetin içinde yapılan işe aksedişi denebilir. Evet, bunun gibi mekan itibariyle yaptığınız, yapacağınız şey kıymet kazanıyor. Bazen de zaman olur böyle. Bir kısım kıymetli zamanlar vardır. O zamanlarda padişahlar ülufi şahane adına teb'aya bir kısım ülufeler dağıttıkları gibi o anda ellerini o zaman aralığından diyelim, o zaman aralığından Cenab-ı Hakk'a kaldıran insanlara Cenab-ı Hak çok liyakata bakmaz. Sadece iman esprisine bağlı olarak onlara ülufe-i şahaneden neler ihsan eder, neler ihsan eder.
İşte bu türlü gecede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e o teveccühü, Miraç'ta Efendimiz'e teveccühü, mesela Beraat gecesinde insanların affedileceğiyle alakalı Cenab-ı Hakk'ın umumi bir rahmetle tecellisini, Kadir gecesinin 1000 aydan hayırlı olması gibi bir şeyin insan düşünerek işte o zaman aralığından Cenab-ı Hakk'a ellerini kaldırması, içini dökmesi, yalvarıp yakarması, Efendimiz'e olan o teveccühleri birer referans olarak kabul ederek Allah bize de ihsan eder demesi heyecanlarını şahlandırma adına çok önemlidir. Yani bir dua yaparsınız böyle, az tereddüt yaşarsınız. Oysa ki duada iman-ı ihtisap çok önemlidir. Evvela Allah'a inanacaksın ve sonra onun o şeyi ihsan edeceğine de kalben bağlanacak. Ondan bekleyeceksin her şeyi. Şimdi böyle bir bekleme hissi yoksa verirse verir, vermezse vermez gibi zat-ı üluhiyete karşı tereddüt ve şüphe ifade eden mülahazalarla ona teveccüh anlamsızdır. Onu insanın suratına çarparlar. Ama görüyoruz ki bunlarda birileri ellerini kaldırmış. Belki başka peygamberler de. Yani belki işte o Miraç günü, yani Recep-i Şerif'in 27. gecesi, belki Hazreti Adem'e Allah'tan beraat fermanı gelmiştir. Belki Hazreti Nuh'a selamet fermanı gelmiştir. Belki Hazreti Hud'a selamet fermanı, belki Hazreti Salih'e selamet fermanı gelmiş, bilemiyoruz. Çünkü öyle bir zaman aralığıdır ki o zaman aralığında Allah bütün enbiyaya bir şey ihsan etmiştir. İşte bu çok kıymetli bir zaman aralığıdır. O zaman aralığını Allah Celle Celaluhu öyle takdir buyurmuş. Senenin bütün günlerine dağıtmadan onların değerlendirilmesi bir yönüyle kullara kolaylık olsun diyedir. Ramazan-ı Şerif'te bir ayın içine sıkıştırılmış, o dağıtılabilirdi yani. Senenin bütün günlerine dağıtılabilirdi. Ara ki bulasın. Ama bir zaman aralığına o sıkıştırılmış. O gecelerin hangisinde kalkar Cenab-ı Hakk'a yalvarırsan mübarek Ramazan gecelerinde Allah'a yalvarmış olursun. Bu açıdan Cenab-ı Hakk'ın ayrı bir teveccüh, ayrı bir lütfudur. Ve yüreklendirerek bizi Cenab-ı Hak o gecelerde duaya sevk ediyor, ibadetü taata sevk ediyor. Ve böylece kıymetini o geceden alan, gecede kıymetini Cenab-ı Hakk'ın teveccühünden alıyor. O gecede Allah'a teveccühle birileri bin etme yollarını açıyor. Bazı kimsenin isteği bir tane evlattır, bazı kimsenin isteği bir tane sıcak yuva kurmaktır. Bunlar istek meselesi yani. Bazıları himmetlerini o türlü şeylere bağlarlar. Onlar için hep dua edebilirler. Bunlar merdut insanlardır, bunlar yaramaz insanlardır diyemezsiniz. Herkes kendi himmeti ufkundan istekte bulunuyor demektir. Ama bazıları da vardır ki onlar da sırtlarında belki bir hırka vardır, bir çul vardır. Bakarsınız yine işte ona sarılmış. O da o çullar içinde, o yamalı urbalar içinde. Allah'ım ne olur ümmeti Muhammed'i muzaffer eyle. Allah'ım beni her gün 50 defa öldür. Fakat ümmeti Muhammed'e zafer ihsan eyle. Allah'ım ümmeti Muhammed'i bu rezaletten, bu sefaletten halas eyle.
Hayatında ne zaman onun nabzını tutsanız hep aynı şeyleri duyarsınız. Kendi için yaptığı duayı israfı kelam sayar belki. Evet, yani cehenneme düşmemek için istekte bulunabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nailiyet için istekte bulunabilir. Ayrı bir mesele. Bunlar kulak ardı edilecek şeyler değildir. Fakat genelde bütün isteği hep ümmeti Muhammed'dir. Dini mübin İslam'dır. Yani benim peygamberimin namı bayrak gibi dört bir yanda dalgalanmıyorsa benim yaşamamın bir anlamı yoktur. Namı celili ilahi her yerde böyle haykırılmıyorsa yaşamamın bir anlamı yoktur. Bunlar himmet meselesidir. Bunlar önemli şeylere değişik zaviyelerden bakma meselesidir. Kimisinin himmeti öyle âlidir, o Hazreti Ebu Bekir gibi düşünür. Kimisi de işte öyle bir yerde çömelir kendisine göre çok küçük şeylerle. Allah'ım bana bir tane keçi ver ne olur, işte onu her gün sütünü sahip, iki tane tavuk ver, onlar da birer tane yumurta versin filan. Bu ufk meselesi, yani darlık ve genişlik meselesi. Himmeti geniş, himmeti âli olan, vicdanı geniş ve âli olan bütün varlığı kucaklayıcı şeylerde, isteklerde bulunur. Ama dar bir kulluk içinde sadece kendine bağlı, cismaniyetinden bir türlü sıyrılamayan, darlığın mahkumu, mağduru insanlar, bunlar da dar alemde değişik şeylere bağlanır, hayatlarını öyle götürürler. Ama merdut değil. Fakat aliyül ala ve makbul değil bu. Makbul olan şey peygamberler gibi himmetlerini âli tutma, bütün insanlığı kucaklamadır. Sadece kendini düşünen ve dünya açısından işlerine bakan, dünyevi düzeninin ahenk içinde gitmesini arzu eden, onlar kınanmamalı. Bunlar kaybetmiş, husranda insanlar nazarıyla bakılı böyle değerlendirilmemeli. Öyle bir suizanla girmemeli. Ne yapalım? Adamın ufku o. Ne yapalım? Adamın vicdanının enginliği o. Ne yapalım? Adamın insanlığa bakışı o. Evet, onu kınamamak lazım. Allah onu cennete koyabilir. Bu ona da istediklerini verebilir. Ama istediklerini verir. Ona istediklerini verir. Diğerine verecekse ona da istediklerini verir. Diğerinin istediği alemin istediğidir. Alemin istediğinde alemin istediğini iştirak etmek bir enginliktir. Bence enginlik varken öyle bir darlığın duada bile zebunu olmamak lazım. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme inna nes'elukel huda ve tuka vel afafe vel gina. Rabbena la tuazzibna bi zunubina. Rabbena la tuhzina fid dünya vel ahire. Allahümme ahsin akıbetena fil umuri kullaha ve ecirna min khizyid dünya ve azabil ahire. Ya erhamer rahimin. Ve salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in at-tayyibin at-tahirin bi'adedi ilmik ve bi'adedi malumatik fi evveli duayina ve fi evsadi duayina ve fi ahiri duayina. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.